<laughs> Yoluna çık olsun paşam. 106 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk, yüreği vatan sevgisiyle dolup taşan 18 asker ile birlikte Bandırma vapuru'na binerek İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıktı. Hayırdır? Alayım. Az önce kumandan Vasili'ye iletilmesi için bir rapor geldi. Neyle alakalı? 16 Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılan bir vapur. Bandırma. Vapur Samsun'a yanasmış. Ee, bu mu rapor? Kıyı işini bize mi yaptırıyorlar artık? Yolculardan birisi istihbarat raporlarında tehlikeli olarak mimlenmiş. Anadolu direnisinde önemli bir rol oynayabilir deniyor. Mustafa Kemal, Selanikli. Tanıyor olabilirsiniz diye düşündüm. Tanımıyorum devrelerdendir. Tehlikeli bir olsa muhakkak tanırdım binbaşı. Kumandan Vasili'nin duyması gerek... Kumandan Vasili sizin getirdiğiniz her raporla alakadar olsa... ...kendi vasilesini yapamaz. Böyle önemsiz detaylarla bizi meşgul etmeyin. Ama albayım... İstersen al bu raporu sen kendin götür Vasili'ye. İstanbul'dan Samsun'a giden köhne bir vapurdaki... ...üç beş önemsiz subay ilgisini çeker... Mi? ...sen de bu vesileye terfi edersin. Ne dersin? Hem de böyle bir günde. Emredersiniz Emredersiniz albayım. Ey Mustafa. İş değişmemişsin. <laughs> Yoluna çık olsun paşam.